Koca ayı Maşa'yı kinetik kuma batırıp kesiyor. Ne kadar değişik bir şekil oldu, gördünüz mü? Merdiven gibi. Gerçekten rahatlatıcı ve eğlenceli. Şimdi burada tam 7 kilo yeşil kinetik kumumuz var. Bunu ters çevireceğiz. Kabımızın şeklini almış. Gel bakalım buraya Maşa. Seni içine yerleştirelim.
Hı?
Rahatlatıcı bir video olacak. Maşacığım, rahat mısın? Çok rahatım, dinleniyorum burada. Dikkat edelim de Maşa'nın elbisesine veya ayaklarına bir yerine zarar vermeyelim. Birazdan Maşa'mızı kurtarmış oluruz.
Hı?
Tam 7 kilo yeşil kinetik kuma batırdık Maşa'yı. Ne kadar değişik bir şekil oldu, gördünüz mü? Merdiven gibi.
Evet, işte çıktım. O. <laughs> Ben de birazcık keseyim. Arkadaşlar, ben de turuncu bir kinetik kumu kalp şeklindeki bir kalıba yerleştirdim. Ben de onu kesmek istiyorum. Şöyle çeviriyoruz. Gerçekten rahatlatıcı ve eğlenceli. Olamaz, kalbimiz parçalanıyor. Siz siz olun, kimsenin kalbini kırmayın, olur mu? Çok değişik bir görüntü aldı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun, çocuk kalın, mutlu kalın.